Filler, büyük boyutları ve zekaları ile herkesi etkileyen güçlü ve nazik canlılardır. İki fil türü vardır: Afrika filleri ve Asya filleri. Ancak bazı genetik araştırmalar Afrika filinin iki ayrı türü olduğunu öne sürüyor. Bunlar savan filleri ve orman filleri. Günümüzde ne yazık ki bütün filler risk altındadır. Fillerin yaşamlarını tehdit eden başlıca riskler yaşam alanlarının daraltılması, çiftçilerin fillerin yaşam alanlarına hükmedebilmek için filleri öldürmesi ve kanun dışı avlanmadır. Afrika savan fili dünyanın en büyük kara hayvanıdır. Yetişkin erkekler 3 metre yüksekliğe ve ortalama 6 ton ağırlığa sahiptir. Erkekler tam boylarına ancak 35-40 yaşlarında ulaşırlar. Fillerin ortalama 60-70 yıl yaşadıklarını göz önüne alırsak, yetişkinliğe ulaşma sürelerinin ömürlerinin yarı süresinde tamamlanmakta olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca yeni doğmuş bir fil ortalama 120 kilogram ağırlığında olabilir. Filler kalın bir deriye sahip olsalar da derileri hassastır ve güneşten etkilenebilirler. Kendilerini kuma bulayarak ciltlerini güneşten korurlar. Ayrıca yüksek sıcaklarda serinlemek için kulaklarını bir yelpaze gibi kullanırlar. Fillerin hortumlarında 40 binin üzerinde kas vardır. Hortumları çok güçlü ve çok hassastır. Filler burunlarını koklamak, yemek yemek, su altındayken nefes almak, ses çıkarmak, kendilerini temizlemek ve kendilerini savunmak için kullanırlar. Hatta burunlarının ucunda parmak diyebileceğimiz bölümleri bile vardır. Bunlar nesneleri kavramalarına olanak verir. Ayrıca güçlü koku alma duyuları sayesinde yiyecekleri rahatlıkla ayırt edebilirler. Filler hortumlarını sarılmak, şefkat göstermek, diğer filleri rahatlatmak için de kullanırlar. Yavru filler hortumlarını tıpkı bir bebeğin parmağını emdiği gibi emerler. Filler çeşitli yollarla iletişim kurabilme becerisine sahiptir. İletişim yolları ses, vücut dili, dokunma ve koku aracılığıyla olabilir. Bunlara ek olarak ve daha da ilginç bir örnek olarak filler sismik sinyaller aracılığıyla da iletişim kurabilirler. Yani filler ayaklarını yere vurarak ve yerdeki titreşimleri hissederek birbirleriyle iletişim kurabilirler. Fillerin dişleri yaklaşık 2 yaşlarında ortaya çıkar. Dişler hayatları boyunca büyümeye devam eder ve fillerin beslenmesine yardımcı olur. Dişlerini ağaçların kabuklarını soymak, kökleri kazmak ve kendilerini savunmak için kullanırlar. Ancak fil dişi değerli bir madde olduğu için fillerin hayatını tehlikeye sokan unsurlardan biridir.
Tüm kara memelileri arasında filler en büyük beyne sahiptir. Kurak dönemlerde su bulmak için uzaktaki sulak alanlarını, diğer filleri ve karşılaştıkları insanları yıllar sonra bile hatırlama yeteneğine sahiptirler. Filler aynaları kullanarak kendilerini tanıyabilirler. Bu tür kendini tanıma becerisi çok yüksek bir farkındalık düzeyine işaret eder ve yalnızca insanların, maymunların, deniz memelilerinin ve saksağanların yaptığı bir şeydir. Son derece hassas canlılar olan fillerin aile bireylerinde kayıp yaşamaları durumunda travma sonrası stres bozukluğu ve depresyona benzer davranış kalıpları sergiledikleri bilinmektedir. Fillerin Afrika ve Asya ekosistemi üzerinde önemli bir rolü vardır. Fillerin büyük boyutları bulundukları çevreyi şekillendirebilmelerine olanak verir. Filler yürürken veya beslenirken ağaçlık arazilerde açık alanlar oluştururlar. Bu açık alanlar yeni bitkilerin büyüyebilmesi ve daha küçük canlıların hayatta kalabilmesi için güneş ışınlarının girmesine olanak verir. Ayrıca fillerin dışkıları sindirilmemiş tohumlar içerir. Filler dolaşım halindeyken bu tohumlar bölgeye geniş bir şekilde yayılır. Fil gübresi insanlar için de önemli bir kaynaktır. Besin açısından zengin gübreleri tükenmiş toprakları yeniler, böylece insanlar için ekin ekebilecekleri besin açısından zengin bir toprak oluşur. Filler çevredeki diğer hayvanlar için de önemlidir. Nehir yatakları kuruduğunda diğer hayvanların su kaynağı olarak kullanabileceği su kuyuları kazarlar ve geniş ayak izleri suyun toplanması için derin delikler oluşturur. Hikayelerde geçenlerin aksine filler farelerden korkmazlar. Ancak arılardan ve karıncalardan korkarlar. Hatta Afrika'da bazı çiftçiler filleri arazilerinden uzak tutmak için tarlalarına arı kovanları koyarlar. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.